Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyiz. Daha önceden çekmiş olduğumuz Şerefsizin Peşinde videomuzun devamı niteliğinde bir video. Serinin ikinci videosu olacak. Bu ikinci videoda bir tık biraz değişiklik olacak. Bizim maçlarımıza denk gelen oyuncuları incelemek yerine üçümüzün Overwatch'ına gelecek oyuncuları teker teker inceleyeceğiz. Evet, ilk olarak başlıyorum ben.
Hadi bakalım.
İlk roundla başlıyoruz. İlk roundla başlayıp Deagle çeken oyuncu her zaman <laughs> benim gözümde zaten baş şüphelidir.
Bir sıkıntısı vardır yani.
<laughs> Evet ve oynamıyor. Bir anda yere eğilip <laughs> yere bakıp bir anda herkese tek atacak gibi duruyor.
Ayarlıyor galiba.
İlk round'dan Deagle'lı. Hop, güzelliği. <laughs> O Odak Master.
Yo yo, sıkıntı normal bir vuruş.
F'ye basan adam her zaman gözümde hilecilerden değildir benim.
<laughs>
F, adam F'ye basıyorsa hileci olma ihtimali yüzde bir azalıyor falan böyle.
Silah incelemeden bahsediyor arkadaşlar. Sizde farklı olabilir.
Aynen. Default ayarlarda F olduğu için F dedim ama bakalım. O kadar kötü yerlere aim koyuyor ki. Şu an aim koyduğu yer saçmalık yani. A F K muhtemelen zaten.
Yani durup durup sonradan katılıyor.
İzleyip, izleyip info veriyor olabilir belki.
Ama izliyormuş gibi bir şey de yapmıyor ya. Çözemedim ben arkadaşı.
İşte zaten olay o. Hani izliyormuş gibi yapmıyor. İzliyor, A F K kalıyor, bakıyor etrafa.
Yani round'a sonradan giriyor ki şüphelerini, bütün şüpheleri de üstten almasın.
Aynen, adamların konumlarını söylüyor.
Yani A F K durması dışında bir şüphe uyandıran bir şey yok.
Hı. Yani bazıları wallhack açıyor, bir yere oturuyor, söylüyor işte adamlar ama şu an wallhack mesela sayılmaz.
Aynen.
Bakmıyor çünkü.
Evet.
Minimap wallhack diye bir şey yoksa
Ee, acaba kendi takım arkadaşları reportlamış da olabilir yani.
Evet. Yanlış reportlamışlardır. A F K kalmak yerine hileden mi reportladılar, ne yaptılar?
Yok, o da Overwatch'a düşüyor.
şu vuruşları önemli olacak şimdi. Bakmıyordu. O kapıya bakmak değil o bu arada.
Evet. Bak, diğerinin sesini de duydu zaten.
Tamam, şu anlık <laughs> benim gözümde hala normal adam.
Evet.
Temiz gibi ya.
Adamın gittiğini anlaması ilginçti bu arada.
<laughs>
Tekrar peekleyeceğini düşünüp oradan bakar normalde bir insan.
Hadi çıkmadan ateş et. Yok. Çıktı tamam.
Bak normalde midde adam gizlenip geri oradan peekleyebilir karşıdaki adam. Ne yani?
Ama Negev'i var ya.
Adam şu an ya biliyor musun, normal oynuyor gibi geldi bana.
Önemli bir şey yok.
Ya kesinlikle diyebileceğimiz bir net bir pozisyon çıkmadı.
Yani
Yani şüphe var evet ama net bir şey yok.
yok.
Yok ya.
Her şey normal şimdilik.
Bu adamı niye reportladılar acaba ya?
Headshot da, headshot da atmıyor. Bak aim lock yok yani. Soft aim lock falan.
Evet evet.
Ya bu bence takım arkadaşları reportladı bunu ya, A F K kalıyor diye.
İlginç. Yalnız ne güzel sprey atıyor lan.
<laughs> Güzel sprey atıyor. Ha, tamam. Oraya da aynı şekilde sprey atsaydı.
<laughs> Çok yakındı diye bir bir şey demek istemedim de.
<laughs>
Kanka bence adam düzgün ya şu ana kadar.
Yalnız ben Elo'yu merak ettim. Duvarlara bakıyorum, attı sprey bayağı majör sprey yani.
Evet. Evet, sprey hani şey değil, fokusluk değil ama güzel vuruyor yani. Oo.
Yani şimdi bu yani aim lock'larda ben araştırdım. Yüzde olarak da ayarlayabiliyor. Yani ya var ya yok değil. Silahın kaymasının doğruluğunu azaltabiliyor. Belki öyle bir şey de olabilir.
Orada niye duvarı izledi o?
Yine sprey atacaktı herhalde de vazgeçti. Keşke bunların elosunu da görebilsek ya.
Yuh.
Bir tane kaçır be usta. Gördü. Oh. Öldü.
Bu kadar mıydı?
Evet.
Bence
Tam böyle şey hile gibi gidiyordu bitti. <laughs>
Evet. Aslında yani kısa maçtı herhalde bir de bununki.
Muhtemelen.
Hmm.
F F vermiş karşı takım anlaşılan.
Evet evet.
Yetersiz yani.
ya da kısa maçtı ya.
Bana kalırsa yetersiz.
Evet ya ya- yani şüphe var da şüphe bırakmayacak şekilde de yok yani öyle bir şey.
Öyle değil evet.
Direkt yetersiz ya.
Görüş desteği de. Valla hile kullandıysa çok profesyonelce kullanmış.
Oyun bozanlık A F K'dan oyun bozanlıktan olabilir.
Tebrik ediyorum. He.
Yani iki elden bir şey olmaz ama.
Ama yok ya bence de.
Çünkü adam eğer hile değilse takımı taşıyan kişi o. En azından ikinci serimizin ilk şeyi şerefsizi şerefsiz değil.
<laughs>
<laughs>
Normalde tabii bizim oyunlarımıza gelince hile olduğunu anladığımızda video çektiğimizde garantiye yakın hile oluyordu.
Aynen.
Evet, Mirage denk geldi. Hadi bakalım.
İyi. Maçın ortasında bu sefer. Bunlar yani maçın ortasından girmek bence daha iyi oluyor Overwatch'ta ya. Oh. Baniler baniler.
Kıskandın mı sen bir tık?
Evet.
Nereye bakıyor? Bunlar niye böyle bekliyor?
Çok böyle aynen duraksamaları çok ya. Niye böyle? Acaba böyle mi oynanıyor oyun? Biz mi yanlış biliyoruz?
<laughs>
Yani aim yok. <laughs> Onu anladık. <laughs> Şu an için.
Wall, wall, wall
Silahı gördü orada.
Evet, evet.
yok gördü silah diyecektim. Diyor.
Cross'u mu yok adamın? Sizde cross var mı?
Yok.
Ha, ha,
Cross birden yok oldu lan, vardı.
Var var. Şu an var.
ha şimdi var, tamam.
Oğlum
Aa, nasıl ya?
M dörtte yok oluyor lan. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu bir garip oynuyor şu an.
Evet.
e, M dörtte Cross'un niye yok oluyor?
<laughs> Anlamadım valla.
Bu acaba demo hatası mı?
Bug, bug muhtemelen.
Demo hatası olabilir. Çünkü hani silah özel cross koyup koymama diye bir şey yok diye biliyorum ben.
Silah özel hile varsa belki hile cross'u yok ediyor olabilir diyeceğim de.
He.
Şu an sallıyorum tabii. Hiç bilmediğim için. Ya bir yandan da şeyi takip ediyorum. Teyken bunlar. Boş sayda mı rushlıyorlar? Yok. Yani bak A F K kalıp kalıp duruyor ya.
<laughs> Takım arkadaşları da.
Baksana bu ne oğlum?
<laughs> Hepsi mi hileci lan bunların?
Oğlum bu hangi elo ya? Kafayı yemek üzereyim.
Yani düşük elo'da görürsünüz genellikle böyle A F K'leri. Ya en azından attığı utility'ler güzel. Flash olsun, smoke olsun. Bak bak. Bir şey diyeceğim.
Aa, çıkmadan sıktı.
Penceredekini görmemişti. Hile bu.
Daha çıkmadan sıkmaya başladı.
Eee, evet. Şu şey
İzliyor
İzliyor.
izliyor izliyor.
gibi.
Merdivenin altındakini görmemişti bak.
İzliyor ya. Aim açık değil şu an ama izliyor.
Şöyle bir bakıyor round başı nereye gidiyor bu adamlar <laughs> diye sanki. Hayır.
Ama biraz bir şey biliyor yani.
Hayır gerizekalı. Ha onu diyecektim. Bu gerizekalı niye smoke flash atmayı öğrenmiş ki?
<laughs> Yani.
Madem hileyle oynayacak. Bak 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 kaydı.
Oh oh.
Kaydı.
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum? Adamların döndüğünü fark edip A dönerse hiç şaşırmam. Yalandan bakıyor.
Aynen kanka. Aynen. Adam orada.
A- Aynen öyle piklenir zaten oralara.
<laughs>
Bak o kadar kötü pikliyor ki.
Hmm, arkadan geleni gördü.
Arkadakini gördü. Ondan sonra dönecek.
Neyse ki A W P'ci iyi.
Evet.
Şu an hileyi ayarlıyor. Köklüyor şu an.
Şey böyle hilenin gördüğü alanı arttırıyor değil mi?
<laughs> Evet.
Şeyde Minecraft'ta olur ya on altı chucks falan böyle on sekize çıkartırsın.
Minecraft'a örnek vermeyelim. Age of'tan örnek verirsek daha güzel olur.
Evet.
Neden bizim istediğimiz adamlar hep A F K kalıyor?
<laughs> Evet.
Ben de onu sordum az önce. Bilsek.
Ya a- az öncekinde de bir şeyler vardı belki de.
Çıldırmalık ya.
O daha profesyonel bundan.
Oo.
Oh.
Gördüm bak oraya.
Bak bak bak. Bu of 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 of.
Oh oh oh.
Of. Ne yapıyorsun lan?
Oo.
Oho.
Oo, eğimi açtı herhalde az önce. Çok A F K kaldı ya.
Olabilir.
O
Ba Bunny.
Olabilir.
Bunny. Hadi bakayım.
Bunny de var.
Bunny'yi de açmış o. Ya yapabilir ama.
Yasak.
Oğlum ne kadar çift scope açıyor gerizekalı.
Kanka çok güzel izliyor.
Ya sağa sola o kadar sahteden bakıyor ki.
Evet.
Az bak bak sağa sola baktığına bak. Aynen bekle lan.
O zaman adam site'da da olabilir. Oho.
<laughs>
<laughs>
Ah ah.
Yani bazı vuruşlar size normal gelmesin. Adam izlediği için öteki yerlere bakmıyor. Yoksa adamların herhangi bir yerde olması sonsuz ihtimal site'da yani.
Bak ne kadar cesaret ya.
Evet. Ya adam ya- yakında olabilirdi.
Tabii.
Tam ses verdi.
Yani bunu vurur zaten. Bunu herkes vurur. Bak bak. Oğlum izleme lan.
Oho. Çift scope açıyor ya bir de. Aim'i de direkt hani fixleniyor ya.
Sanki bir eğim de var şu an.
Evet evet.
Yani sadece A W P oynuyor.
Bak.
Vücuda fokus alsa iyi mi yeter.
Allah'ım ö- gidip öğrenmiş evde smoke atmayı, şey yapmayı. Gidip YouTube'dan çalışmış yani veya bir yerden çalışmış bunları.
Evet.
Gerizekalı beyinsiz. E, az sonra bırakır orayı. Kimse olmadığını biliyor çünkü. Ha.
Şimdi bir anda Windows'a geçecek. Evet. <laughs>
Ha. Orayı da bırakacak çünkü kimse yok. <laughs> Oğlum okumak çok basit adamı.
Evet evet.
Bak. Lan bir sakin ol.
Ya, yanına geldi adam ha. Allah'ın.
Vuramadı.
Eğimi kapatmış belli.
Evet.
Aim... Hı.
Az önceki vuruşları yapan adam konu kaçırmazdı.
Önündeki adamı vuramadı. İşte bu da şuna çıkıyor. Bu şerefsiz hileciler hileyi kapatsa eli kolu tutmuyor hiçbirinin. Artık A K'ye geçti ya. Tara taraya geçecek.
Kendi vuruyor. Bak bak. Sayda giren bir adam ilk oraya bakarak girmez öyle rahat rahat.
Oh ya. Hmm.
Neyin sımı oğlum o? He, timinglerini.
Baksanıza o kadar rahat takılıyor ki. Üç kişi yokmuş gibi sanki haritada.
Az önce her yeri çekleyen adam şimdi her sala sala gitti bütün yerlere.
Evet. Bak bak attığı şeye bak. Fake atıyor Overwatch izleyenlere. Aim'i tuttuğu yerler zaten Allah'a emanet.
Gördü adamları hemen.
Niye sıkmadın kardeş?
Yok ya bence daha izlemeye gerek yok. Adam hile yani.
Evet evet.
Ha.
Ondan sonra.
Kendi bitirir zaten.
Evet.
Evet.
Nişan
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 desteği bir açıp bir
desteği bence
ara
kapadı.
yeter.
ara kullandı bence.
Yani oylama çoğunluğuyla şüphe mi? Sadece sen ne diyorsun?
Evet ya kullandı yani. Sürekli kullanmamış olması kullandığını değiştirmez.
Yani bence yetersiz oy.
Ben yeterli diyorum.
Ama o zaman şüpheye yer bırakmayacak şekilde bariz. Görüş desteği kesinlikle bariz.
Görüş desteği zaten. <laughs> Yani.
E, Bunny yaptı bir kere ama
Bunny yaptı.
Yaptı abi bir kere.
yetersiz benim için gene.
Tam yetersiz aynen.
Aynen. Ondan çok yargılanamayabilir.
Güzel bakayım. Yani oyun bozanlık yetersiz.
<laughs> Yok.
Herhangi bir oyun bozanlığı görmedik.
Zaten bütün bombaları düzgün şekilde kullandı.
Evet, gelelim bana.
Bir ben <laughs>
Güzideyim bu arada. Rezillik. Utanıyorum.
Bence utanma. Çünkü ma- maçına gelenler bu izlediklerimiz.
Evet.
Arkadaşlar hani bunu izleyip de hile kullanan varsa yani kullanmayın. Yani sizin de yeteneğiniz olduğunuz rank yani. Daha ilerisine çıkmayın.
Götünüze sokun.
<laughs> Katılıyorum.
Oh be.
<laughs>
Yani en azından ailevi değerlerinizi küfür edilmesini sevmiyorsanız.
Ya sinirden. Oh.
Güzel shot.
Normal. Bak A W P'ci adama A W P'ci geldi ha.
Normal normal.
Hadi bakalım. Evet, aim kesinlikle yok. <laughs>
Belki belki şey eee wall olabilir. Aim yok ama. Evet, bu kesinlikle benim. <laughs> Bu ne oğlum?
Şey demek, kendini değerlendiriyorsun şu an aslında.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Adam acayip benim gibi oynuyor şu an. Çok ilginç. Normal. Bakalım. Evet. Aynı benim gibi düştü bir de. Ben olsam tahtalara bir tane sıkardım ama bak. Farkımı orada belli ediyorum işte. Aa, gördü, infosu var şu an o adamın. Tamam, sevilecek.
Bu, bu garibim A W P'yi oynamaktan sanırım reportlanmış.
Bak,
<laughs>
olabilir. Dur bakalım. Oo, bir dakika, o adamı sen görmedin orada.
Evet.
O adamı orada görmeden sıktı ha, haberiniz olsun.
Eh, eh.
Bilmiyordu yani midden öyle bir adamın geleceğini. Adam shiftle geliyordu bir de. Infosunu da almış olamaz.
O,
Bir dakika, bu, har- bu herif wall muhtemelen.
o, evet. Aim yok da.
Gene çünkü kötü kötü bakıyor bak etrafa. Aim yok.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani bu adamın şu an
Oh.
Of.
malcı hareketi çok ilginçti.
Çok <laughs> güzel öldü.
Çok ilginç bir malcı hareket yaptı. Ya bilerek vermek diyoruz biz buna genelde de.
Evet evet. Yani o az önce güzel hareketleri yapıp da sonra böyle malca hareket etmek.
Evet. Bak, Lower'daki adamı gördü. Şimdi yavaş yürüyor. Az önceki gibi koşturuyordu.
Evet evet.
Duydu. Nerede olduğunu biliyor.
Hı,
Hiç o yüzden umursamıyor şu an. O adam hani short'ta falan pusuyor olabilir diye düşünmedi.
evet.
Bak, B kapıya da bakmıyor. Hiç B'de adam var mı yok mu umurunda değil.
Bir kere aim'i yok.
Çünkü biliyor. Aha, yavaşladı.
Hop. Mis.
Temizinden wallhack var ha.
Wallhack çok çok bariz bu arada ya.
Bu adam Volek ya. Bariz bariz.
Aim yok gibi duruyor da izliyor arkadaş.
Aim sıfır aim. Az önceki daha çok aim'di yani.
<laughs> Evet evet.
Her seferinde B'ye yakın oynamasının sebebi de B'nin boş olduğunu biliyor olmaları. Bak başka biri var mı yok mu hiç şey değil.
Ee, oğlum biz biz on defa çektiririz oralara girdik mi?
Havuza pusmuş mudur falan.
<laughs>
Bir kez daha şeye bakacak şimdi. City'ye. Çünkü gördü adamı.
O nasıl bir bakış açısı arkadaş?
Artık şey ne kadar gözükmeden vurabilirim.
<laughs>
<laughs> Çünkü aim hack'i olsa güvenerek çıkar ortalığa.
Tabii. Bak gene C T'de. Tabii infosunu aldı da şu an.
Heh.
Mid'dekini gördü o.
Evet evet. Tamam geri gittiğini.
Geri geldiğini fark etti.
<laughs>
Arkaya bakacak bak çünkü gördü.
Evet. Hızlı geleyim hızlı geleyim diye. <laughs>
Oğlum kötü oynuyor lan. Bak iyi oynasa
O.
Allah. Lan az izle lan.
Karşısı da vuramıyor ya. <laughs>
Bak şüpheye yer vermemek için ama midden adama geçen adama şey yapmıyor. Kapıya sıkmıyor. Direkt boşluğa sıkıyor vurabilirse.
Ee,
Şunu vurursa smoke'tan ama o kadar da bariz yapmaz ya.
O, o kadar da belli etmeyecek kadar mal değil.
evet.
Bak bombayı
Belli edecek kadar.
Ama
Çok
oturttu ona ya.
bombayı cuk oturttu ya.
tuttu.
Sık oradan aynen.
As ya arkadaş.
Ha, yalandan oynuyor da.
Yakala yakala.
Rampaya bakarak çıkacak direkt bak.
<laughs> Evet, ilk önce oraya baktı.
Adamın olduğu bir yere baktı bir daha. Kutu kenarına bakar normalde bir A W P'ci.
Aynen.
Deagle çekecek elini şimdi. Aptal lan bu.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Gördüm <laughs> en büyük aptal hilecilerden ya.
Nasıl oyun? Evet. Bak bak bak. Vallahi ikisini de saydı ha.
O.
Ötekini de saydı.
Bak ben bir daha arkaya bakmam.
Ben de çünkü bir kişi yeter yani arkadan. C T'ye bakacak. Evet.
Bu
Tamam sıktı diye bakmış olabilir. Normal.
ne kadar güzel şey yapıyor ya.
Diye.
Duvarı arkası sıkarak çıkıyor.
Hı.
Timingi iyi yakaladı.
Ş- Adam herhangi bir yerde olabilir değil mi şu an?
<chuckles> Short kesişi bitiriyor beni ya.
Ne oluyor lan?
<laughs> O nasıl bir geçiş lan? Matrix mi oldu o?
Bir şey kaydı. Oyun kaydı.
<laughs>
Yalnız bak adamda hep.
Bak aim o kadar kötü ki.
<laughs>
Of.
Abi aim o kadar kötü ki. Anlatamam ya.
Allah. <laughs>
Şey değil mi? Bu oyundan sonra aim hack'ini de şey yapıyor, satın alıyor.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Nişan desteğini yani hakaret.
Lan yetersiz değil diyor. Yetersiz değil hani.
<laughs> Hatta şey yani o oraya bir şey
Kesinlikle ya. Nişanı yok.
A-
yapmanız lazım. Kolsuz diye bir şey yapıp onu işaretlememiz lazım.
<laughs> Kolsuz ama wallhack. Tabii ki bariz.
Abi görüş kesinlikle bariz.
Yani başka bir yazılım yok.
Görmedik.
Başka bir şey yok ya.
Oyun oyun bozanlık şey hile kullanmak yani.
A ağır wallhack ya.
Evet.
Evet. üçte iki ha.
Üçte iki.
Ya belki onda da var da adam çok güzel kullandı.
Evet. O yani o profesyoneldi. O hak etmiş hile kullanmayı falan diyor.
<chuckles> Acaba banlanacak mı bunlar? Banlanıyorlar mı? Onu da bilmiyoruz.
Zannetmiyorum ya.
Anlamıyorsa mesaj geliyordu önceden. Artık geliyor mu gelmiyor mu belli değil, bilmiyorum. Çünkü o kadar uzun süredir karşılaşmadım ki o mesajlarla. Sayemizde biri banlandı.
Bu banlanma şeyini şu an yapan bir oyun var. Mükemmel yapıyor onu.
Adı V ile başlıyor.
E, isim vermeyeceğim. Anlayanlar anlar.
<laughs>
T ile bitiyor.
Y- yorumlarda belirtebilirsiniz diyecektim.
Valorant. <laughs> Siz yine de yorumlarda belirtin.
Allah'ım.
Arkadaş beni tam anlamadı.
<chuckles>
Her yorum bir ekmek. Ama bana.
<laughs> Ama Apo'ya aynen. Evet, seriyi beğendiyseniz videoyu beğenip yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.